29 Ekim 1923 Türkiye Cumhuriyeti'nin ilanı. 29 Ekim 1923, Türkiye Cumhuriyeti'nin resmi olarak ilan edildiği tarihtir. Bu tarih, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasının ardından kurulan yeni bir devletin temellerini atmıştır. Kurtuluş Savaşı'nın zaferle sonuçlanması, Türkiye'nin bağımsızlık mücadelesi ve ulusal egemenlik anlayışının ortaya çıkmasında kritik bir rol oynamıştır. Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de açılmış ve milli egemenlik ilkesi üzerinde inşa edilen Türkiye Cumhuriyeti modern bir devlet yapısını hedeflemiştir. 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet'in ilanı ile birlikte Atatürk, "Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir" sözleriyle halkın iradesini vurgulamıştır. Cumhuriyet'in ilanı, Türkiye'de siyasi, sosyal ve ekonomik birçok yeniliğin de habercisi olmuştur. Bu tarihten itibaren laiklik, kadın hakları, eğitim reformları ve hukuk sisteminin modernizasyonu gibi birçok alanda köklü değişiklikler gerçekleştirilmiştir. Cumhuriyet, halkın yönetime katılımını arttırmış ve bireysel hak ve özgürlükleri güvence altına almıştır. Bu önemli olay her yıl 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olarak kutlanmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşu sadece Türk halkı için değil, tüm dünya için demokratikleşme ve ulusal bağımsızlık mücadelesinin sembolü olmuştur.